9. Uluslararası D-MARİN Turgutreis Klasik Müzik Festivali, dünya ünlü soprano Angela Gheorghiu'nun sahne aldığı ilk konserle Turgut Reis'te başladı. Bu yıl 9.sü düzenlenen ve her yıl büyük ilgi gören festival, bu yılda yine birçok ünlü sanatçıyı ağırlayacak. Doğuş grubunun sanat yönetmeni Yücel Canyaran, festivalin ilk başladığı yıl 7000 izleyicisinin olduğunu ve bu sayının şimdilerde katlanarak arttığını söyledi.
Çok mutluyuz. Festivalin ilk başladığı yıl 7.000 izleyicisi vardı. Geçen yılın izleyici sayısı 20.500 oldu. Bu artıştan çok mutluyuz. Hem Doğuş grubunun sosyal sorumluluk adına yaptığı projelerine destek vermek adına hem de klasik müziğin daha çok insan tarafından sevildiğini görmek adına çok mutluyuz.
İlk programın detaylarından da bahseden Canyaran şöyle konuştu.
Otizm Vakfı, Tohum Otizm Vakfı, Türkiye'de 100 bini aşkın otizmli vatandaşımız olduğunu düşünürsek, inanılmaz da maliyetli bir eğitim olduğunu düşünürsek onlara küçücük de olsa bir katkı sağlamak adına. Bir diğer vakıf da Bodrum Begonvil Sağlık Vakfı. Orada da engelli vatandaşların rehabilitasyonu için kullanılıyor bu festival gelirleri. Bu anlamda çorbada bizim de tuzumuz olduğu için çok mutluyuz.
Geçtiğimiz yıl Donizetti Klasik Müzik Ödülleri'nde yılın en iyi klasik müzik etkinliği seçilen D-MARİN Turgutreis Uluslararası Klasik Müzik Festivali'nde 4 gün boyunca toplam 7 konser gerçekleşecek. D-MARİN Turgutreis Uluslararası Klasik Müzik Festivali'nin açılış konserinde Türkiye'nin en köklü orkestrası Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası, İspanyol şef Ramon Tebar yönetiminde dünyanın en ünlü sopranolarından Angela Gheorghiu'ya eşlik etti. Gecede ünlü Türk keman virtüözü Suna Kan'a teşekkür plaketi verildi. Kan gecede yaptığı açıklamada ilk kez bir sahnede keman çalmadan ödül aldığını ve çok mutlu olduğunu söyledi.
Efendim, her şeyden önce çok teşekkür ederim Doğuş grubuna. Bu festivalde böyle bir şey ve ilk defa zannediyorum bir sahnede çalmadan bir ödül alıyorum.
Geceyi ünlü sunucu ve tiyatrocu Halit Kıvanç, Filiz Akın, dünyaca ünlü piyano sanatçısı Gülsin Onay, Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürü Rengim Gökmen, eski bakanlardan İmren Aykut'un da bulunduğu yaklaşık 3000 kişi izledi.